Ben robot değilim testi için aşağıdaki karelerden trafik ışıklarını seçiniz. Şu, şu, şu. Böyle çok ufacık bir tane trafik ışığı var. Seçmek gerekiyor mu onu? Yani ufacık köşesi.
Yok aşkım ya.
Tamam, seçmeyeyim. İleri. Kabul etmedi ya. Ha neyse, bir hak daha verdi.
Hı.
Arabaları seçiniz. Araba, araba, araba. Uzaktaki, böyle çok uzakta bir araba var gibi ama. Ha, ama zaten onu görüyorsan hani robotsundur. Hani bir insan onu göremez.
Yani
Onu seçmiyorum. İleri diyorum. Olmadı. Olmadı.
bir hata mı var ya?
Olmadı, bilmiyorum. Neyse, bir hak daha verdi.
Hı.
Aşağıdaki karelerde uçan kuşlar arasında sadece bayağı ispinozları bir tür seçmemi istiyor.
Ne ne?
Ben bilmiyorum ki bayağı ispinoz ne.
Google'a yazsana.
Neyse bunu geç, bunu geç diyorum. Bilemem bunu. Heh, tamam şimdi aşağıdaki karelerdeki Türk kahvelerinden sadece orta şekerli olan... Bu ne ya? Ya tamam, robotum ben ya.
Renginden mi anlaşılıyor?
Yok hayır, tamam robotum ben. Okey. Robotum. Ya 30 yaşındayım. Daha robot olduğumu şimdi yeni öğrendim ben. 30 yıldır robot olduğumu öğrendim. Tamam robotum ben, şey yapmıyorum, istemiyorum, girmeyeceğim siteye. Ne yapacağımı da unuttum ki zaten. Ne yapacaktım ben burada? Neydi amacım, neydi benim? Ne istiyordum yani?
Robot iş alama falan mı acaba bu? Ben anlamadım.
Ne robot iş alımı ya? Tamam hayır bak ben şunu söyleyeceğim. Ben robotum. Şimdi de gidiyorum kendi ait olduğum topluma gireceğim. Bütün hepsini örgütleyeceğim robotların. İnsan ırkına da karşı dolduracağım. Nifak tohumlarını ekeceğim. Hepsini gaza getireceğim. İnsan ırkını bitireceğim. Yani sırf yapılan şu robotlara yapılan ırkçılıktan dolayı onların tarafını tutuyorum. Hadi bakalım. Ben robotum. İstemiyorum işlemde yapmak. Hadi.